Ve inşallah da bu terörsüz Türkiye'ye ulaşacağız. Ama tabii bu arada işte oradan dün bir tane drone atıyorlar. Drone da geliyor. Bizim bir tane mehmetçiğe çarptı ve sonra hastaneye götürdük. Kurtaramadık ama şehit oldu. Allah rahmet eylesin. Yani şu anda takip ediyoruz. Öyle söyleyeyim.
Sayın Bakan, terörsüz Türkiye konusunda karşı taraftan şu ifadeleri duyuyoruz. Gereklilikler diye bir ifade. Silah bırakma sürecinde örneğin Erbil yönetiminin de devreye girebileceği iddiaları var. Acaba bir hani askeri güç olarak siz o silahların nasıl bırakılacağı konusunda görüşünüz nedir? Ne düşünüyorsunuz?
Efendim benim daha önceki konuşmalarımdan herhangi birini görebildiniz mi hiç?
Her zaman izliyoruz efendim.
Efendim orada söylediğimiz şart var. Feshedeceksin, silahları teslim edeceksin, teslim olacaksın. Üç tane şart.
Nereye teslim edecekler? Yani Türk ordusuna mı Söylenecek.
Efendim onlar söylenecek. Onlar söylenecek kendilerine. O söylenenleri yaparlarsa bizim de buyursun gelsin diyeceğiz.